Sen nereden fark ettin?
Ya bağırış çığırış geldi. Kavga ediyorlardı herhalde oradakiler ya.
İçeride.
Kavga ediyorlardı yani. Çünkü bağırış geldi, muhtemelen oradan geliyordu bağırış çığırış.
O arabanın sahibi kim ki?
Gündüz şu kapıyı almışlar.
Ferhat oradan bir şey birinin...
Çekil, elektrik teli var orada.
Ne patlıyor öyle?
Yani bu eski çıradır onlar yani.
Kiremitler.
Çıra çıra hep çıra be.
Ha, çıradır o. Tavan olsun, pencereler olsun. O araba gitti ya.
Kiremitler.
O araba.
Kim indi, ben baştan bak dedim ya.
Oradaki insanlar kavga ediyorlar. Bağırıştılar, çığırıştılar önce.
Yok yok. Ben ikiye kadar uyumadım hocam.
Yok yok. Bir tane araba var.
İkiye kadar uyumadım ben.
Ya ben de rahatsızdım.
Var. Bir tane beyaz araba var.
Tam şeye gittim, mutfaktan duydum ben bağırışlarını.
Bir tane araba var. Bayağı kötü oldu da. Yok araba yok yok. Olsa ben zaten bağırırım.
Allah Allah.
Çok yakından geldi.
Şey yapardım.
Bir baktım burada alevler.
Of of of. Of.
Oradan ses mi geliyordu? Niye şey yaptı orayı?
İyi komşular diyor.
Ya baksana. Bak bak. Burada kapı vardı. Bu kapıyı aldılar adamlar.
Polis ne yapacak? Bu da polis ödesi.
İşte bağırışıyorlardı herhalde. Ona geldi herhalde polis.
İçeride kimse var mıydı ki?
Yoktur ya, boş orası.
E kim bağırıyordu da? Eh arabanın sahibi mi bu yoksa ya? Kıyamam ya. Ay. Kaç kaç. Geri geri geri.
Bırak. Sigorta kartlar ya.
Neredeydin be ya? Bu kadar.
Yok saatte uyuyor yani.
Uyuyor adam.
Bir saatte ne yapsın adam? Artık oralara da geliyor. Bak bir şeyler geliyor.
Oo teker meker alevleniyor vallahi. Bence soğutsunlar. Su sıksınlar.
Ya içi yanmadı. İçi yanar. Daha büyük sıkıntı, söndüremezler.
Ne tehlikeli işte mi?
Kapıyı çalmışlar.
Ha, kapıyı almışlar ya gündüz. Ben akşamdan beri uğraşıyorum onlarla.
Kim kalıyordu bu?